Evet arkadaşlar, burada parfüm bir kozmetik ürünüdür. Temizlik maddesi olamaz diyoruz. Cevap D. Sabuna ait olan arkadaşlar, sabun sodyum ya da potasyum tuzudur diyoruz arkadaşlar. Ve içerisinde kükürt falan yoktur. Bir sabundur arkadaşlar. Arap sabunu diyoruz. Sıvı sabun. Çamaşır suyudur arkadaşlar. Bu ise deterjandır. Yalnız bir sabuna aittir. Cevap A. Şimdi sabunlar bazik özellik gösteren maddelerdir. Doğrudur. Deterjanlar yapısında benzen halkası içerebilirler. Doğrudur arkadaşlar. Deterjanlar doğal kaynaklardan değil petrol türevlerinden üretilir. Bu ifade yanlıştır. Cevap B. Evet, şimdi sabunlar su kirliliğine neden olmazken deterjanlar olur arkadaşlar. Bu hatalı olmuş. Şöyle çizelim. Çevreye çok zararlı değildir arkadaşlar. Bu da hatalı olmuş. Cilde zararları yoktur ifadesi de arkadaşlar yine hatalı bir cümle. İlla ki fazla kullanılırsa cilde zarar verecektir. Doğada kolay parçalanmayan maddelerden oluşur ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Sabunlar doğada kolay parçalanan maddelerden oluşur. O deterjanlar için doğru bir ifadedir diyoruz. E, o zaman hepsi yanlış verilmiş. Cevap bir, iki, üç ve dört E seçeneği. Evet arkadaşlar, burada gösterilen madde şu S gördüğünüz zaman direkt deterjan diyeceksiniz. Deterjan, tamam mı? Y kısmı bunun hidrofil polar kısmıdır arkadaşlar. Bu da kuyruk kısmı apolar, e, hidrofob kısmıdır. X kısmı hidrofobtur. Doğru. Y kısmı kuyruk değil arkadaşlar. Baş kısmıdır. Sabunun değil, bu deterjanın formudur. Cevap yalnız bir A seçeneğidir. Evet, şimdi sıcaklık, ortam pH ve ultraviyole ışınlar arkadaşlar çamaşır suyunu bozabilir diyoruz. Cevap E seçeneğidir. Evet, N A C L O çamaşır suyudur sevgili arkadaşlar ve vücut temizliğinde kullanılamaz diyoruz. Sodyum hipoklorit ve kıyafetleri arıtmada kullanılır. Bu ifadeler doğru. Cevap bir ve iki C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, tuz ruhuyla çamaşır suyu kesinlikle karıştırılmamalıdır. Sebebi zehirli klor gazının açığa çıkmasıdır. Cevabımız C seçeneğidir. N A C L O çamaşır suyudur arkadaşlar. N A iki C O üç çamaşır sodasıdır. H C L tuz ruhudur. Şurada kükürtten dolayı deterjandır ama gördüğünüz gibi sabun burada verilmemiş. Cevap A seçeneğidir. Evet, sabunlar değil çamaşır suyu ağartıcı özellik gösterir. Bir yanlış ama diğerleri sabun için doğrudur arkadaşlar. Cevap A seçeneğidir. Şimdi burada cam inorganik bir maddedir arkadaşlar. Polimer değildir. Cevabımız E seçeneğidir. Evet, şimdi doğru yanlış. Polimer oluşturan en küçük birimlere monomer denir arkadaşlar. Tek parça demektir. Doğrudur. Şöyle D yazalım. Ee, kaçırmamak için. Yapısında karbon atomu içeren polimerler inorganik değil arkadaşlar. Organiktir. Özellikle organik kimya, karbon kimyası demektir arkadaşlar. Bu yanlış olmuş. Polimerler düz ya da dallanmış olabilir. Bu ifade doğrudur. Baktığımızda cevabımız C seçeneğidir.
Poli çok demektir arkadaşlar. Polietilen çok sayıda etilen demektir. O zaman aynı monomer. Politetraflor, tetraflor etenden oluşmuş. Bu da aynı monomerlerden. E, poliyi çıkartırsak vinil klorür. Bu da yine vinil klorürlerden oluşmuş arkadaşlar. O zaman üçü de aynı monomerden oluşmuştur diyoruz. Cevap E seçeneğidir.